Şimdi tabii biz geçen seneki kadrodan on dört on beş tane kemik kadro olarak oyuncularımızı tuttuk içeride. Onun üstüne transferleri yapıyoruz. Halen daha devam ediyor. Ama o ruhu gelen arkadaşlar da hissediyorlar. Bizim takımımızın bir birlik bütünlüğü zaten oluşmuştu geçen sene. Başarı da bundan dolayı geldiğini herkes farkındaydı. Ee, gene bu birlik beraberliği kamp süresince daha yukarı, daha üstüne koyarak geliştirmeye çalışıyoruz. Bizim de zaten başarıdaki en büyük bu seneki kozumuz geçen seneki birlik beraberliği devam ettirmek olacak. E, bizim adımıza çok olumlu geçiyor kamp. E, tabii gönül isterdi ki transferlerin hepsini tamamlayarak burada olalım ama iki üç eksiğimiz var. E, bunları da tamamladığımız zaman e, her şey çok daha iyi olacak. Ama ben oyuncuların çalışmasından, isteğinden, arzusundan son derece memnunum. Geri bildirimler çok doğru geliyor. İyi çalışıyoruz. İyi çalışmamız gerekiyor çünkü çok zorlu bir ligde mücadele edeceğiz. Geçen seneki kadar kolay olmayacak. Çok sert, çok zor bir lig burası. O yüzden de hem fizik olarak, hem mental olarak, hem oyun kalitesi olarak üstüne koymamız gerekiyor. O doğrultuda da bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Şimdi biz tabii geçen seneden farklı olarak kaleci antrenörümüz değişti. Oğuz Dağlaroğlu, eski Fenerbahçe'de kalecilik yapan çok değerli bir arkadaşımıza teklif getirdik. O da sağ olsun kırmasın bizi kabul etti. Ekibimize dahil oldu. Ayrıca bireysel antrenman konusunda biraz daha e, bu sene farklı bir yapıya bürünmek istedik açıkçası. Daha çok dışarıda kalan oyuncuların e, hazır durumda olmaları için e, akademisyen bir hocamızı daha aramıza kattık. Dolunay Hoca da bizle. Kendisi özel bir üniversitede hem öğretim görevlisi olarak görev yapıyor, hem de bizim kulübümüzde çalışmaya başladı. O da bizle birlikte. Zaten Efe Hoca ile Can Hoca devam ediyorlar yardımcı antrenör olarak. Murat Hoca da fiziksel performans ekibinin başında zaten kendisi. Analizci olarak da bizim Barkın hocamız, o da devam ediyor. Yani ekibi biraz daha genişlettik. Tabii üst lige çıkınca biraz daha detaya inmek gerekiyor. O yüzden hem sağlık ekibini hem teknik ekibi biraz daha geliştirdik. Bunun da faydalarını ilerleyen haftalarda göreceğimize inanıyorum. Şimdi transferle ilgili şöyle, zaten sezon bittiği zaman bölgelerimizi aşağı yukarı belirlemiştik biz. Bu doğrultuda iki tane stoper aldık. Bir sol bek oyuncusu aldık. Onun dışında Kenar oyuncularımızın boşluğu vardı. Orayı bir oyuncuyla doldurduk ama orada halen daha eksiğimiz var. E, forvet hattında da iki tane çok değerli oyuncu kattık. Biliyorsunuz isimlerini zaten. E, bunlar da takımımıza çok katkı sağlayacak. Şimdi geri kalan kısımda bir orta saha ve bir kenar oyuncusunu da aramıza katabilirsek o zaman çok daha kaliteli bir takım olacağımızı düşünüyoruz. Transfer süreci tabii uzun bir süreç. Lig başlarken de devam edecek. Ağustos'un sonuna kadar transfer süresi var. Transfer bitmediği sürece bizde de bitmeyecek. Yani her türlü her şekilde aramıza o yeni oyuncular katılabilir. Tabii hazırlık maçlarında da belki daha farklı noktalarda eksik yönlerimizi göreceğiz. Orayı değerlendireceğiz. Onun dışında e, zaten bizim kaleci kadromuz iyiydi aslında. Bir kaleciyi de aramıza kattık. E, o da çok kaliteli bir oyuncu. Yani şunu planladık. Çok zor bir lig, uzun bir lig. Bu ligde sıkıntıya düşmeyecek şekilde bir kadro yapılanmasını sağlamaya çalışıyoruz açıkçası. Bu doğrultuda hem bizim hem yönetimimizin hem başkanımızın çalışmaları devam ediyor. Ya şimdi tabii hedefsiz hiçbir lige girilmiyor. Ee, ne kadar zor olursa olsun lig, ne kadar güçlü takımlar olursa olsun bizim de bir hedefimiz var tabii ki. Ee, bir üst lige çıkmak her takımın bu lige başlarkenki hedefi. Bizim de hedefimiz bir üst lige çıkabilmek. Tabii bunu sezon içerisindeki performansımız belirleyecek. Bu doğrultuda biz baştan itibaren hazırlıklarımızı yapıyoruz, çalışmalarımızı yapıyoruz. Ama tabii geçen süreç bizi daha çok e, hedef konusunda gerçekçi bir noktaya getirecek. Ama şu anda düşünürsek tabii ki bir üst lige çıkmak bizim hedefimiz. Biliyoruz bu geçen seneki kadar çok kolay olmayacağını ama bu hedefi zorlamak için bütün çalışmalarımızı bu yönde devam ettireceğiz. Tabii kadro mühendisliği çok önemli bir konu. Biz her mevkide e, en az iki tane iyi oyuncuyu bulundurmak istiyoruz. Geçen sene de bunu yapmıştık. E, bu sene de aynı şekilde bir planlama içerisinde görüyoruz. Rekabet ortamı olduğu zaman takım içerisinde e, bu sizi başarıya daha kolay taşıyor. Ama bunun bir de tabii dezavantajı var. Oynamayan mutsuz oyuncu oluşuyor. Onu da geçen sene biz herkese süre vererek, ekonomik olarak da herkes tatmin olarak bunu başarmıştık. Bu sene de aynı yöntemle kadro planlamasını o şekilde yapıyoruz. Yani bizim her, her mevkide en az iki tane oynayabilecek, hiç bize sıkıntı yaratmayacak oyuncumuz olsun istiyoruz. Bu doğrultuda da tabii transfer çalışmaları gidiyor. Mühim olan herkesi olayın içine katabilmek, herkesi bu başarıda bir pay sahibi yapabilmek. Bunun için de çalışıyoruz. İnşallah geçen seneki gibi bu kurguyu oluşturabilip başarıya ulaşırız. Şimdi takımımızda biz transfer e, çalışmalarını yaparken oyuncuların bir sene önceki fiziksel performansları, maç sayıları, E, oyun karakterleri, bunların üzerinden de tabii araştırmalar yapıyoruz. Görüntüde biraz tabii e, yaş ortalamamız yükseldi gibi gözüküyor. Ama aldığımız oyuncular e, mücadele gücü yüksek, oyun disiplini yüksek, bizim istediğimiz oyunculardı. E, takımın bu şekilde yaşlı gibi görünüyor olması bize bir dezavantaj değil aslında. E, on bir oynayan yaş ortalaması o kadar yüksek olacağını düşünmüyorum. E, aramızda genç oyuncular da var, dinamik oyuncular da var. Aldığımız oyuncuların zaten yaşları belki ilerlemiş ama oyun içerisindeki karakterleri, dinamizmi çok üst seviyede. O yüzden herhangi bir sıkıntı olacağını çok fazla düşünmüyorum.